Mehmet Feyzi Efendi'den Hatıralar 15. Bölüm. Şevket Özsoy'un hatıralarından devam. Peygamberin aleyhissalatu vesselam şefkat ve nezaketi. Efendi Hazretleri Peygambere aleyhissalatu vesselam hitap eden Estağfirullah. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sadakallahul azim. Eğer sen etrafındakilere karşı kaba, katı yürekli olsaydın, onlar da etrafından dağılırlardı. Ali İmran Suresi 159. Ayet-i kerimesini açıklarken, demek ki sahabeyi Resulullah'ın etrafında pervane gibi döndüren, onları mıknatıs gibi çeken güç, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefkat ve merhametiydi. Sahabeden birisi bir hata işlediği zaman ona sen şu işi yaptın diye tayin etmezdi. İçinizden biri şu işi yapmış, bir daha yapmasın buyururdu. Şu nezakete bakın. Ama iyi bir iş yaptıkları zaman tayin ederek, belirleyerek söylerlerdi. Mescide bevleden bir bedeviye yaptığı muamele gibi ki oraya bir kova su döküverin demekle iktifa etmiş. Ve o bedeviye kızanlara karşı da meşhur kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin hadis-i şeriflerini irad etmişlerdir. Mehmet Feyzi Efendi yine bu konuda ben yapmam dedirtinceye kadar uğraşmamalı, zorlamamalıdır. Hatayı yüze vurmamalı, o hatayı yapanı bir kenara çekip şefkat ve mülayemetle o hatadan vazgeçmesini hatırlatmalıdır. Bu da fayda vermeyecek, bilakis zarar verecekse o hata sahibinin gıyabında arkasından onun için tevbe istiğfar edivermelidir. Büyük zatlar kendilerine kötülük yapanlara bizim yüzümüzden maddi ve manevi bir zarara uğramasınlar diye dua ederlerdi. Şimdi maalesef böyle yapmıyorlar. Kin bağlıyorlar, ben ona gösteririm diyorlar derdi. Takva nasıl elde edilir? Yedi azayı korumadıkça takva olmaz buyururlardı. Göz her yere bakarsa, el her yere uzanırsa, ayak her yere giderse, kulak her şeyi dinlerse vesaire bu olmaz der ve şu duayı sıkça okurlardı. Allah'ım kalplerimizi temizle, günahlarımızı affet ve azalarımızı haramdan koru. Amin. Mürşid-i kamil nasıl olunur? Nefsin 7 mertebesini kat etmedikçe, Kur'an ilimlerinde de 7 asıl, temel ilmi halletmedikçe mürşid-i kamil olunmaz buyururlardı.
Dine zararlı kimselerin aleyhinde yapılan konuşmaların gıybet olmayacağı. Bir arkadaşla Efendi Hazretlerinin ziyaretine gidecektik. Ancak daha önceki konuşmalarında belki onların zararlarından sakındırmak için ismen bazı kimseler hakkında söylediği sözler için acaba bunlar gıybet olmaz mı diye de şeytan durmadan bana vesvese veriyordu. Böyle tereddütlü bir vaziyette gitmek için hazırlanırken bir taraftan da gidince bu durumu yüzüme karşı deyiverirse diye endişeleniyordum, çekiniyordum. Neyse o arkadaşla beraber gittik. Çok geniş kapsamlı bir sohbet oldu. Bir ara sohbeti öyle bir getirdi ki Bediüzzaman Hazretlerinin bazı dine zararlı kişiler hakkında isim beyan ederek yazmasının ve konuşmasının gıybet olmayacağını söylediler. Benim kafamda da devamlı bu mesele var ya, konuyu daha da açarak hatta bir mümin hakkında bile onun zararından sakındırmak için, ikaz için onun arkasında konuşulsa dedi, doğrudan tam bana karşı dönerek ve eliyle de işaret ederek bu da gıybet değildir buyurdular. Bu o kadar bariz bir şekilde oldu ki benim bundan ne kadar etkilendiğimi bu maceradan hiç haberi olmayan arkadaşım bile hissetmiş. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik. Merhum Efendi Hazretleri muhatabında tereddüt hasıl olan konuları çok iyi tespit eder ve onları giderici yönde sohbet ederlerdi. Bu tereddüt konusu bende de çok olurdu. İnsan hemen birdenbire olgunlaşamıyor. Hatta bir gece rüyamda bir kan getiriliyor ve diyorlar ki bu şehit kanıdır. Bakın hala sıcaklığı da duruyor. Ben onların sözüne karşı hala tereddüt ediyorum. Yahu bu kan ısıtılmış olamaz mı? Filan diyorum. Belki bütün halete ruhiyem rüyaya böyle aksediyor. Bu rüyanın akabinde gittiğim sohbetlerinde Efendi Hazretleri mütereddit olmanın iyi olmayacağından bahsederek sahabe-i kiramın radıyallahu anh bir ayet-i kerime duydukları zaman hemen tereddüt etmeden semi'na ve ata'na, duyduk ve itaat ettik dediklerini ve iman ettiklerinden bahsederek bizleri ikaz etmiş oldular. Kader konusu kafamı kurcalıyordu.
Kazım Şahin isminde Tosyalı bir öğretmen arkadaş, Efendi Hazretlerini duymuş. Ancak hiç ziyaretine gitmemiş. Kastamonu'ya gelince seni ben götüreyim dedim. Nasrullah Camisi'nde ikindi namazını kendi başımıza kıldık. Ziyarete varınca sohbet başladı. Konuyu Hoca Efendi döndürüp dolaştırdı ve kader konusuna getirdi. Bu konuyu uzun uzun ikna edici çeşitli misallerle anlattı. Hatta öğretmenlikten misaller verdi. Mesela siz bir öğrencinin sınıfta kalıp kalmayacağını tahmin edersiniz. Ama o sizin onun sınıfta kalacağını bilmenizden dolayı sınıfta kalmaz. Veya sizin bilmeniz onun çalışmasına mani değildir. Onun iradesini kullanmasına engel değildir gibi örnekler verdi. Hatta bir ara mesela siz şimdi camide namaz kılıp geldiniz diye misal getirdi ki ayrıca onun bu kerametvari sözüne de hayret ettik. Çünkü biz cemaatle değil kendi kendimize epeyce sonra kılmıştık. Buraya kendi iradenizle geldiniz. Başka bir yere de gidebilirdiniz diyerek kader ve cüz'i irade konusunu enine boyuna anlatmışlardı. Sohbetten sonra dışarı çıkınca arkadaşım, "Yahu Şevket Bey, uzun zamandır bu mesele benim kafamı kurcalıyordu" diyerek memnuniyetini ve ikna olduğunu belirtmişti. Hacı Feyzullah Karataş'ın Hatıraları. Kendi malın gibi kullan. Efendi Hazretleri bazı sohbetlerinin sonunda, kardeşim ben size bunları anlatıyorum, kanaatimi söylüyorum. Ama siz sağda solda bunu filanca söyledi, filan ağabey söyledi diye isim vermenize gerek yoktur. Ben helal ediyorum, sevabı varsa size, vebali varsa bana. Onları kendi malınız, kendi sermayeniz gibi kullanın, harcayın buyururlardı. Biz de o güzel ve enteresan fikirleri başkaları da istifade etsin diye sanki kendi fikrimizmiş gibi diğer insanlara gücümüz yettiğince aktarmaya çalışırdık. Tabii dinleyiciler bu mükemmel fikirlerin bizler gibi insanlardan çıkmasına çok hayret eder, hayran kalırlardı. Disiplinli idareci iyidir. Bir gün Kastamonu'ya gelince efendiye müdürün bana baskı yaptığını ve benim bundan çekindiğimi söyleyince Efendi Hazretleri gülümseyerek iyidir, iyidir. Eğer o sana gevşek davransa sana da gevşeklik gelebilir ve daha büyük zararla karşılaşabilirsin. Onun sert olması seni daha dikkatli olmaya alıştırır buyurdular. Müdara.
Bir sohbetlerinde mudarasız yaşanmayacağını belirterek, kardeşim ben şu küçük çocuklarıma bile müdara ediyorum. Çünkü çocuklar kapıdan çıkıyorlar, yolun ağzına kadar varıyorlar ve oradan geri dönüyorlar. Tabii o yoldan gelip geçenleri görüyorlar. Nasıl gezdiklerini, neler giyindiklerini müşahede ediyorlar. İçlerine belki bir özenti geliyor. Eve döndüklerinde müsait zamanlarımda kızım, yavrum diyerekten dışarının menfi düşüncelerini unutturmaya, teselliye çalışıyorum. Yerine göre müdara da gerekir buyurdular. Dolayısıyla memur, amir arasında müdaranın ehemmiyetini bize ders vermiş oldular. Türkiye'yi umulmayan bir kimse kurtaracak. Bir sohbetleri sırasında memleketi hangi grubun kurtaracağı hakkında bir soru soruldu. Şöyle buyurdular. Cenab-ı Allah öyle birini gönderir ki yapacağı icraatı ona yaptırır. O zaman herkesin başı aşağıya düşer. Ne yapalım, murad-ı ilahi böyleymiş deyip razı olurlar. Sizin temenni ettiğiniz gruplardan biri çıkıp bu vazifeyi yapsa hanginiz gururdan kurtulabilir? İşte bizim dediklerimiz çıktı diye koltuklarınız kabarır, hizmetleriniz de boşa gider. Onun için Allahü Teala bütün grupları gurura sevk etmeden, onların hizmetlerini de boşa çıkartmadan kullarına olan şefkatinden dolayı hiç ummadıkları, belki ismini bile duymadıkları bir şahsa bu hizmeti yaptırır. Çocuk terbiyesi. Bir gün efendinin sohbetine büyük oğlum İlhami ile beraber gitmiştim. İlhami o zaman çocuk yaştaydı ve çok yaramazdı. Ben efendiye onun yaramazlığından şikayet etmek istedim. Efendi ise o daha çocuktur, daha nice mertebelerden geçecek diyerek benim şikayetime engel oldular. Fakat Allah'ın hikmeti, efendinin himmeti o sohbetten sonra oğlum İlhami çok uysal bir çocuk olmuştur. Kemal Topçu'nun hatıraları. O zat maddi ve manevi faziletler kendinde toplanmış bir kimsedir. Suri kerametler konusunda benim şu koltuğu havada uçurmamı bekliyorlar. Öyle yapsak ne olacak derdi ve şöyle ilave ederdi. İstikametun vahidetun hayrun min elfi kerametin. Din konusunda istikamet üzere olmak 1000 kerametten daha hayırlıdır.
Ziyaretçilerle saatlerce sohbet yapardı. Bir günde 2-3 defa sohbet ettiği olurdu. Toplum ile ilişki içinde olanlara sık sık şu iki nasihatı yapardı. 1. İnsanlarla müdara edin, iyi geçinin. Her şeye itiraz etmeyin. Tabasbus, yaltaklanma, müdahane, yağcılık iyi değildir. 2. Kimseye suizan etmeyin. Ama tecrübe etmeyince de kimseye fazla güvenmeyin. Hazmedilmeyen bilgileri anlatmayı uygun bulmazdı. Kuş gibi olmayın. Kuş yemi kursağına indirir, hazmetmeden çıkarır, yavrusuna kusmuk yedirir derdi. Kendisi Risale-i Nur'un hepsini yazmış ve kavramıştı. Sohbetlerinde genellikle risalelerden bahsetmezdi. Onları gayet iyi hazmettiği için başka bilgilerle ve kendi yoğurmasıyla takdim ederdi. Bu sebepten onun bu tavrını hoş görmeyenler, yadırgayanlar da olmuştur. Mehmet Feyzi Efendi insanları eğitirken sohbet usulünü ilim dokusu ile dokur, Kur'an ve sünnet boyası ile boyar, düşüncelerini sade bir üslupla aktarırlardı. O kalbi alakayı iki yolla kurardı. Bir, Kur'an yoluyla. O zat Kur'an hafızıydı. Hafız Ömer Efendi'den aldığı ilmi Kur'an tedrisi sırasında almış ve verirken de Kur'an talimi sırasında verirdi. 2. Muhabbet. İmam-ı Rabbani'nin bizim irtibatımız muhabbet ve insiba yoluyladır. Uzaklık ve yakınlığın önemi yoktur. Yeter ki bir kesinti olmasın manasındaki sözünü levha olarak yazdırıp yatağının bitişik bulunduğu duvara asmışlardı. Bu cümleyi sık sık tekrar ederler ve ölümün bile bu bağa zarar vermeyeceğini anlatırlardı. Yeri gelince de tevhid-i kıble yapın diye uyarırlardı. Sebebi hayat-ı maneviye kalkınca sebebi hayat-ı maddiye de fayda vermez. Merhum Hoca Efendi kendisini ziyarete gelen talebeleri ilme teşvik eder, onlara derslerine yönlendirici kıssalar anlatıverirlerdi. Farzdan önce farz, ilim. Farz içinde farz, ihlastır sözünü sık sık tekrar ederlerdi. Bu milletin başına gelenlerin ilmi ve ulemayı izaz etmemekten geldiğini, ilme ve ulemaya önem vermek gerektiğini ısrarla vurgularlardı.
Arştaki meleklerin müminlere duası yukarıdan aşağıya doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin kendisine arz edilen ve kendi istiğfarını da kattığı amellerinin ise arş istikametinde aşağıdan yukarıya doğru olduğunu ve bu gidiş gelişin bir amud-i nurani, nurlu direk oluşturduğunu anlatır. Bu direk var oldukça kıyametin kopmayacağını, ancak Peygamber aleyhissalatu vesselama arz edilecek amel kalmayınca bu direğin yok olacağını şu fasih ve veciz cümle ile ifade ederlerdi. Sebebi hayat-ı maneviye kalkınca sebebi hayat-ı maddiye de fayda vermez. İşte o zaman kıyamet kopar. Onun bulunduğu kasvetli yerlerin müsbet mahallere tebdili. İleride pasaportsuz hacca gidilecek. İstanbul'a gider gibi nüfus cüzdanları gösterilerek hacca gidilecek. Merhum Efendi Hazretleri kökü dışarıda olan cereyanlardan sakındırır ve bunları zehirli Ebu Cehil karpuzuna benzetirlerdi. Bu cereyanların Ebu Cehil karpuzu gibi kökü dışarıda ve zararlı olduklarını belirtirlerdi. Ayrıca bunu vücuda dışarıdan verilen kana da benzetirler ve böyle bir kanın da kendi kanıyla uyuşmayabileceğini, ideal olanın bünyenin kendisinin kendi kemik iliğinde kanını oluşturması olduğunu söylerler idi ki, bu benzetmeler hep ona ait orijinal fikirlerdi. Onun bu din garip gelmiştir, yine garip olarak dönecektir. Ne mutlu gariplere. Hadis-i şerifinde geçen garip kelimesini başkalarının anladığının dışında ümit verici bir şekilde açıklaması da ona has bir yorum şeklidir.